Ateizm Derneği on altı sıfır dört iki bin on dört tarihinde İstanbul'da kurulmuştur. Ülkemizin ve bulunduğumuz coğrafyanın ilk yasal ateist oluşumudur. Ateizm Derneği, Türkiye'de yaşayan inançsız, dinsizlerin ve benzeri düşüncelere sahip olan kişilerin aynı çatı altında toplanarak toplumumuzu bu konularda bilinçlendirmek, dinsiz ve inançsız bireylerin kendi arasında yardımlaşma ve dayanışma sağlamalarını, sosyal alanda örgütlenmelerini ve hukuki dayanışmalarını sağlamak amacıyla hukuki ve sosyal platformda dini baskı ile mücadele etmek için kurulmuştur. Kısaca halk arasında A T V olarak bilinen Turkuaz Aktif Televizyon Prodüksiyon A Ş ve ulusal çapta yayın yapan bu televizyon kanalında on dört sıfır yedi iki bin on dört tarihinde yayınlanan Nihat Hatipoğlu ile İftar Saati adlı programda program sunucusu Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu adlı kişi seyircilerden gelen bir soruyu yanıtlarken ifade özgürlüğü ve eleştiri sınırlarını aşarak ayrıca sorulan soruyla da hiçbir bağlantısı olmadan ateistlere karşı hakaret ve küfre varan ifadeler kullanarak ve küçümseyip aşağılayarak şu ifadeyi kullanmıştır. Her ateist aslında Allah'a sığınıyor. Ben hiçbir ateistin Allah'ı inkar ettiğine inanmıyorum. İnkar ediyoruz diyenler yalan söylüyor. Çünkü hepsi sıkışınca Allah'ım, Allah'ım demeye başlıyor. Aciz kalınca Allah'ım ya Rabbim demeye başlıyor. Gözleri sağa sola dönüyor. Ne ateisti? Her şey Allah'ın varlığının delilidir. Onun için hiçbir ateistin Allah'ı inkar ettiğine inanmıyorum şahsen. Şeytan bile Allah'ı inkar etmiyor. Şeytan ne diyor? Allah'ım beni ateşten yarattın. Arapça bir şeyler söylüyor burada. Beni yarattın diyor, farkında. E ateistlerin en büyük babası şeytan. Yani öyle sayılırsa şeytan onlardan çok daha temizdir. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu bununla da kalmayıp ertesi gün yine aynı programda ve yine bir soru üzerine belirtilen bu ifadelere ek olarak ikinci kez yine vahim ifadeler sarf etmiştir. İlk inkar, inkarcı da şeytandır ama şeytan Allah'ı inkar etmemiştir. Büyüklenmiştir. Bundan dolayı şeytanlık vasfını kazanmıştır. İnançsız olanlara çelmeyi de ve inançsız olanlara da oltayı da şeytan atar. Bu nedenle hepsinin lideri şeytandır dedim. Babaları, yani mecazi anlamda babaları bu işin şeytandır dedim. Bu ifadelerle Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu hiçbir bilimsel ve dini temele dayanmadan sadece ateistleri şeytanın çocuğu ve şeytana tapan ve toplumdaki bütün kötülüklerin baş sorumlusu olarak gösterme çabası içerisine girerek insanlara toplumda var olan ateistlere karşı kin ve nefret aşılamaya çalışmaktadır.
Bu, Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun bilimsel doktrinden uzak olduğu ve bu konuda hiçbir bilgisinin de olmadığı gerçeğini ortaya koymaktadır. Tanrı olgusunu reddeden bir topluluğun, Tanrı'nın yaratmış olduğu söylenen bir varlığa ya da meleğe tapmasının veya onun buyruğu altında olmasının hiçbir mantıklı açıklaması yoktur. İlahiyat profesörü olan birinin bunu anlayabilecek bir bilgi ve birikime sahip olması muhtemel bir durum olacaktır. Fakat bu durum açıkça göstermektedir ki Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu bilerek ve isteyerek bu ve buna benzer ifadeler kullanarak toplumda yaşayan insanlar arasında bir ayrımcılık yaratma ve toplumdaki bazı kesimleri ötekileştirme gayreti içindedir. Toplumdaki genel kanıyla ateist olarak bilinen, farklı düşünce ve felsefi akımları benimsemiş olan kişileri toplum nezdinde küçük düşürmek, aşağılamak ve hedef göstererek halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek istemektedir. Arkadaşlar sağ olun.